Arkadaşlar selam, nasılsınız? İyisiniz. Ben de iyiyim. Şimdi başlıyorum sorunun çözümüne. Arkadaşlar bize bunu verdiyse bunu kullanmamız lazım bizim sorunun içinde. Yani kullanmazsak olmaz. Bu bir kolay soru biliyorum ama görmeniz için sadece. Yani bunu verdiyse bunu kullanmalısın. Şimdi logaritmada <clears throat> a üzeri b artı logaritma a üzeri c'li bir şey olduğunda ben bunu nasıl yapabiliyordum? Çarpabiliyordum. Logaritma a üzeri b çarpı c şeklinde yazabiliyorum. Neyse. Şununla bağda, bağdaşlı, bağdalı şu an. Bağda, neyse. Logaritma iki tabanında bak şu üçü kullanmam lazım. üç artı logaritma. Ne yazacağım buraya? Çarpım durumunda olacağı için on ikiyi elde etmek için logaritma iki tabanında dört yazarsam logaritma iki tabanında on ikiyi elde etmiş olurum. Şimdi bize bunu p demiş. Okey. Logaritma iki üzeri iki üzeri iki şeklinde yazabilirim bunu. ikiyi başa aldım. iki artı logaritma iki üzeri iki bir yaptı. Buna da p demiştik. iki artı p yaptı. P artı iki yaptı.